Yanıldım. Saçına kelebekler konan bir kız fısıldadı yanıldığımı. Keşke saçında kelebekleri gördüğüm gün deseydim. Ben sana aşık oldum.
Sevdalandım, öldüm dediğim yerde can buldum.
Bugün Şadoğlu birbirini kırıp geçirecek. Ölen ölecek. Sonra sağ kalanla ben konuşacağım.
Babaannem beni kullanamadığı sürece kimseye bir şey yapamayacak. Ve ben artık o intikamın eli olmayacağım.
İyi tamam. Dediğin saatte geleceğim.
Herkes öğrenecek Azize Aslan Bey kimmiş.
Yanına hemen iki tane adam alıyorsun. Beyaz Su civarında ne var ne yok her tarafı araştırıyorsun. Azat Şadoğlu vurulmuş.
Bitti mi? Bitti.
Hercai yeni sezonuyla on sekiz Eylül Cuma akşamı A T V'de. A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.